Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü soruya baktığımızda bir yaş problemi sorusu. Hemen okuyalım. Yalın'ın bugünkü yaşı üç x eksi bir. Hemen Yalın yazıyorum o zaman. Yalın var çünkü soruda. Yalın yazıyorum. Ediz var bir de, hemen kelime gördüm orada. Ediz ismini gördüm. Ediz yazayım ben. Yalın'ın yaşı üç x eksi bir. Tamam. Ediz'in yaşı beş x artı dörtmüş. Tamam, çok güzel. Yalın on beş yaşındayken demiş. He. Şimdi Yalın on beş yaşındayken cümlesinden şunu anlaman gerekiyor. Yaşındayken. Geçmişte. Çünkü sen ne dersin? Ben on yaşındayken cümlesi kullanırsın. on yaşındayken cümlesi kullanır, kullanıyorsan sen şu an daha büyüksündür. on yaştan daha büyük bir yaşa sahipsindir ve geçmişe gidersin. Bu da geçmişe gidiyor on beş yaşındayken. O zaman bizim de bunları geçmişe götürmemiz lazım. Ama burada yazarken çok üstte yazmışız. Biraz aşağı yazmak istiyorum ben. üç x eksi bir ve beş x artı dört yaşları bugünkü yaşları. Yalın on beş yaşındayken hemen geçmişteki yaşını yukarıya yazdım. Yalın on beş yaşındayken Ediz yedi x yaşındaydı. Yani bilmem kaç sene öncesine gittim. Yalın on beş yaşında oldu. Bilmem kaç sene öncesine gittim. Ediz yedi x yaşında oldu. Bu şekilde yazdık. Geçmişteki yaşları, günümüzdeki yaşları. Size bir şey soruyorum. Biraz önce cümle söylerken, yani cümle kurarken söyledim bunu. Bilmem kaç sene önce on beş yaşında, bilmem kaç sene önce yedi x yaşında dedim. Arkadaşlar bu bilmem kaç seneler birbirine eşittir. Sonuçta aynı sene kadar öncesine gidecek. Yani eşit sene öncesine gidecek. O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Bu iki sene arasındaki farklar birbirine eşittir. Tabii ki de şu anki yaştan, büyük yaştan geçmişteki yaşı çıkarmalısın ki aradaki sene farkını bulabilesin. Değil mi? Yani şu anki yaştan üç x eksi birden ben on beşi çıkartıyorum. Aradaki farkı buluyorum. Bak ne yaptın? Geçmişe gittiği için sen şimdiki yaştan geçmişteki yaşı çıkarttın. Kaç sene öncesine gittiğini buldun. Sağ tarafta da aynısını yapalım. Yani beş x artı dörtten neyi çıkartmam gerekiyor? yedi x'i çıkartmam gerekiyor. Bilmem kaç sene öncesine gittin, yedi x yaşındaymış. İşte bu bilmem kaç sene öncesi seneler birbirine eşit. E şimdi bu arkadaşlar birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. E buradan düzenleyecek olursak üç x eksi on altı eşittir eksi iki x artı dört. Düzenlemeye devam edelim. beş x dediğin ifade yirmiye eşittir. E buradan x sen dört olarak çekip bulabilirsin. Eksi iki x karşıya attım, beş x oldu. Eksi on altıyı karşıya attım, artı on altı olarak geçti, yirmi oldu. Her iki tarafı beşe böldüm, dört çıktı.
X'i dört bulduğuna göre artık senin olayın da bitmiştir. Bize ne sorulmuş? Bize Yalın'ın bugünkü yaşı sorulmuş. Yalın'ın bugünkü yaşı nerede? Aha da şurada bak. Yalın'ın bugünkü yaşı. üç x eksi bir sorulmuş. üç x eksi bir bulmak için de x yere getirip dört yazabilirsin. dört yazdığın zaman Yalın'ın bugünkü yaşını on bir olarak bulmuş oldun. Bu tarz yaş problemi sorularında bu şekilde öncesine gidiyorsan yukarısına, sonrasına gidiyorsan yani bilmem kaç sene sonraya gidiyorsan aşağısına yazmaya özen gösterin. Bu şekilde düzenli bir şekilde yazdığınızda soruyu çözerken karmaşık bir durum yaşamazsınız. Daha rahat bir şekilde görebilirsiniz soruları bence. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.